Hepinize iyi hafta sonları değerli Can Ataklı kanalının izleyenleri. Umarım artık bu hafta e, sesimizde Onur Bey'de ya da bende bir e, problem yaşanmaz. Siz de çok rahat bir şekilde dinlersiniz. Çatlama, patlama, zırlama olmamasını diliyoruz. Evet, her zaman olduğu gibi bu hafta da yine ekonomist Onur Çanakçı ile birlikteyiz. Kendisinden e, bu hafta yaşadıklarımızı, bundan sonra yeni yaşayacaklarımızı, çünkü Türkiye gündemi sürekli değişiyor. Her gün yeni bir şeyler e, söyleniyor. Biz de onun üzerine neler olabileceğini tahmin etmeye çalışıyoruz en azından. E, sevgili Onur, hoş geldin.
Hoş bulduk, herkese iyi hafta sonları olsun.
Öyle olsun. Ee, Onurcuğum, e, geçtiğimiz haftanın başlarında Can Bey de bunu dile getirdi. E, basında da bu haberler yer aldı. Türkiye'nin otuz milyar dolar e, bir e, alacağı, yani borç alma olayı olabileceği söylendi. Hatta kredi kuruluşlarının borç alınabilir e, ülke düzeyine Türkiye'ye getirmesiyle birlikte hatta bir yirmi milyar dolar daha Türkiye'ye gelebileceği, toplamda otuz artı yirmi elli milyar dolardan bahsediliyor. Bunun da işte ekonominin e, düzeltilmesi, refah seviyesinin e, daha iyi bir seviyeye çıkarılması e, öngörülüyor. E, tabii çeşitli söylemler de var. E, bu gelecek, e, farzı misal gelecek, yani öyle planlanan paranın da yapay bir e, refah, ferah ortamı yaratmak için kullanılacağı, erken seçime e, dayalı ön hazırlık, insanları bir algı yaratma gibi kullanılacağı e, söyleniyor. Sen bu konuda neler diyorsun?
A K P'nin yirmi iki senedir yaptığı şey bu zaten. Yani böyle hani bir A K P, şöyle anlatayım size, seçim öncelerini anlatayım.
Hı hı.
Hani bir screen saver vardır, böyle ekran resmi bilgisayarlarımızda.
Hı hı.
Böyle bir mouse'u böyle böyle oynatırız, arkasından bambaşka bir şey çıkar. İşte A K P seçimden önce o screen saver düşük faizlerle halkı bir şekilde suni paraya boğarak, pembe tablolar çizerek insanlara ekonomimiz harika, bizim geleceğimiz mükemmel, her şeyimiz muhteşem izlenimi vererek bir şekilde oyları kendinde topluyor ve tabanını konsolide ediyor.
Evet.
Ben şuna takılmıyorum. Diyorlar ya Türkiye'ye para gelecek, otuz milyar dolar gelecek, yirmi milyar dolar. Kardeşim, önemli olan senin ne kadar para geldiği değil. Sen o parayla ne yaptın önemli. iki bin dokuz krizinden sonra, bankacılık krizinden sonra Amerika'daki Türkiye ve gelişmekte olan ülkelere balya balya paralar gitti. Balya balya.
Hı hı.
Yani yüz milyarlar, yüz elli milyarlar, iki yüz milyarlar gitti. Ne yaptın sen? Hayvancılığın içine ettik. Tarımın içine ettik.
Bitirdik artık.
Evet.
Madencilik hali ortada. E ne yaptık? İnşaata döndük. İnşaat yaptık bol bol. Yol yaptık.
Beton ektik.
Şimdi sen, sen daha önce gelen paraları nasıl değerlendirdin ki bundan sonra gelen paraları da öyle değerlendiresin? Ben böyle bakıyorum. Türkiye'ye para gelmesiyle ilgili bir sorun yok ki. Türkiye'nin finansal bir sorunu yok çünkü. Herkesin böyle tahmin ettiğinin aksine şimdi insanlar diyecekler ki finansal sorunu yok ne demek? Bize evet ekonomik sorun yaşıyoruz ama bu yaşadığımız ekonomik sorunun bir tek sebebi var. Yapısal bozukluklar. Sen yapısal reform yapmadan, hukuksal reform yapmadan, tekrardan bir güven temin etmeden bir şekilde ekonomini toparlayamazsın. Bak carry traderların otuz kırk milyar dolarının tahvile geçmesini beklerken Cevdet Akçay bir açıklama yaptı. Dedi ki kimse bizden sürekli olarak bir faiz düşümü indirimi beklemesin. Bir kere yapıp ondan sonra seyredeceğiz dedi. Türkçe meali buydu. Yani sürekli olarak bir faiz indirimi yapmayacağız dedi.
Evet.
E ne oldu? Faize şey, tahvile gelecek insanlar, iç borçlanma senetlerine gelecek insanlar gelmediler. Kaçtılar, dövize gittiler, bilmem neye gittiler, döviz tevdiatlara gittiler. Yani İlayda bizim sorunumuz finansal değil. Türkiye'ye para gelmesinde sorun yok. Yani şu, şu söylendiği zaman bana böyle benim için anlam ifade etmiyor. Türkiye'ye yirmi milyar dolar, e ya yirmi milyar dolar geliyor. Zaten geldi. iki yüz de geldi. Hatta yüz yirmi sekizin nereye harcadığımız belli bile değil.
Hı hı.
Türkiye bu paralar geldi, gitti, döndü.
Nereye gitti?
Onun da işini, e, onun işi gazetecilerin işi. Yani nereye gittiği yönündeki şey gazetecilerin işi.
Hayır.
Şimdi sen eğer, sen eğer
Tabii ki bizim işimiz ama senin de vardır bir tahminin.
yirmi iki senede eğer ben tahminlerimi söylersem bu kanal önümüzdeki hafta yayın yapamaz.
Öyle, o kadar diyorsun.
Yani hani tahminlerimi söylersem yapamaz yani. Şimdi yirmi iki senede yedi yüz otuz beş milyar dolar cari açık vermişsin. yedi yüz otuz beş milyar dolar.
Hı hı.
Ya kardeşim sen üç buçuk trilyon dolar ihraç, ithalat yapmışsın. üç buçuk trilyon dolar. iki nokta bir trilyon dolar ihracat yapmışsın. yirmi iki sene geçmiş, hiçbir şey değişmemiş. yirmi iki senede balya balya para geldi, uçak dolusu para geldi. yetmiş milyar dolarlık özelleştirme yapmışsın. yetmiş milyar dolarlık özelleştirme yapmışsın. Nerede kardeşim bu paralar? Şimdi kalkıyoruz diyoruz ki otuz milyar dolar gelecekmiş.
O paralar nerede?
Bıça bıça yapacakmış. Türkiye'nin önü açılacak.
Emekliye dağıtılacakmış.
Türkiye'nin önü açılacakmış. Mış, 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 mış. Herkes de pış pış uyuyor bir güzel. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Herkes bir, ya şöyle bak diyorum ya, Burada ben şu izleyenlerden bir tanesiyim. Tek farkım bu tarafta olmak. İnsanların dile getiriyorum sıkıntılarını, aynılarını yaşıyorum çünkü. Kardeşim ya şöyle bir beş sene geri gidelim, on sene geri gidelim ya. Vaatlere bir bakalım, icraatlere bir bakalım, gelen paralara bir bakalım, giden paralara bir bakalım. Nasıl bir saltanat yaşatmışız bu iktidara bakalım. Bu insanların etrafındaki güruhu nasıl zenginleştirdiğimize bir bakalım. Yapılan X bir projenin, X bir havalimanının, eczanesinin, restoranının, kafesinin size yüz elli liraya su satılan restoranının, kafesinin kime kiralandığına bir bakalım.
Evet.
Bu kadar ayrımcılığın içinde hala kalkıp da otuz milyar dolar gelecek, Türkiye'ye bahar açacak, bahar gelecek, güneş açacak diye düşünmek, yani ne bileyim yani çok bana şey geliyor.
O geçici geçici bir ferahlama, göz boyama olarak düşünülüyor zaten çoğu kesim tarafından. Eğer böyle bir para gelirse böyle sahte, yapay bir ortam yaratılacak, erken seçim, hop oylar tekrar iktidara.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Boyansın gözler. Seçim de yapılsın. A K P bir daha kazansın. E bu işin kaybedeni kim olacak?
Hı hı.
Bu işin kaybedeni kim olacak?
Halk.
O oyu veren, gözü boyanan insanlar olacak. Boy, boyatmayın abicim gözünüzü ya.
Tabii.
Boyatmayın gözünüzü. Ya boyatma sen kardeşim, eğer kent lokantasına Ekrem İmamoğlu'nun yaptırdığı, C H P'nin yaptırdığı kent lokantasına dokuzda seksen yaşındaki halinle karınla el ele oturup bekliyorsan onun sırasında bu soğukta on ikiye kadar bir lokma ekmek boğazımdan geçsin, sıcak bir lokma geçsin, bir et yiyeyim diye bekliyorsan, tamam mı? Sandıkta da kendine verilen üç liralık şeyi ekstradan favor'ı kendine bahşetmiş görmeyeceksin. O zaten senin hakkın. O zaten senin hakkın.
Evet.
Gerçekten verileri net bir şekilde açıklamayarak ENAG'la ve İTO arasındaki açıkladığı enflasyonda farklar olarak zaten TÜİK her ay senin cebinden eğitime katkı payını alıyor.
Öyle. Maalesef.
E yani şimdi kalkıp da bize orada bahşedilen
Alın parayı, alın parayı ama e, bildiğinizi okuyun demek gerekiyor o zaman bu durumda, değil mi? Öyle bir göz boyamada.
sözün özü, sözün özü, sözün özü artık insanların şunu bilmesi lazım. A K P'nin icraat veya A K P oy vermek için değerlendirmesi insanların son üç aylık periyoda göre olmaması lazım. Son üç aylık periyoda göre olmaması lazım.
Değil mi?
Son üç aylık periyotta para gelebilir, zam yapılabilir. Eğer A K P seçime girecek olmasaydı bu asgari ücret on yedi bin lira olmazdı.
Veya en düşük emekli aylığı on iki bin lira olmazdı.
Değil mi?
Hala bunun en az yüzde yirmi, yüzde otuz aşağısında kalırdı. Şu anda, şu anda şöyle söyleyeyim. iki bin yirmi dördün başından beri yüzde on ikilik bir enflasyon, e, şey, yüzde kırk ikilik bir enflasyon var yaklaşık olarak.
Evet.
Düşünebiliyor musun? Yüzde kırk ikilik bir enflasyon yaklaşık bu, bu da on bir işte sekiz yüze falan geldi, on ikiye geldi. on yedi bin lira asgari ücretin iki bin yirmi dört senesinin bir Ocağı'nda ki on yedi bin liralık asgari ücretin şu andaki satın alma gücü on iki bin lira. Yani senin yapacağın, diyorsun ki yüzde otuz mu yapsın, yüzde kırk mı yapsın, yüzde elli mi yapsın?
Evet.
Hadi yüzde elli yapsın. Yüzde elli yapsın. on iki bine altı bin lira ekle, on sekiz bin lira yapar. Ne yapacaksın? bin liralık farkla iki bin yirmi beş senesini mi geçireceksin? Bu mu sizin hani gözünü boyamadan kastınız?
Geçmez ki.
Ya mümkün mü böyle bir şey ya?
Evet.
Ya sen önce kardeşim benim kaybımı telafi et.
Mümkün değil.
Sen önce benim yaşadığım, yaşadığım ekonomik buhranın iki bin yirmi dörde düşen payını bir önce telafi et. Sonra iki bin yirmi beşi konuşuruz ya, acelemiz yok. Daha buradayız. Daha buradayız.
Peki geçen hafta ben e, asgari ücrette konuşuyoruz. Devam edelim oradan. Geçen hafta e, bizleri izleyenlere e, sorularınız var mı diye e, bir duyuruda bulunmuştum. O duyuruya en çok gelen soru, ülkeyi sen yönetiyorsun sevgili Onurcuğum. O yüzden sana soruyorlar. Asgari ücret ne kadar olacak?
Vallahi asgari ücretin olması gereken rakam bugün yirmi dokuz bin T L minimum. Demin söyledim ya, bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinde on yedi bin liranın satın aldığı mal ve hizmete erişebilmek için asgari ücretin olması gereken minimum rakam yirmi dokuz bin T L. Onun altı zarar yazar. Yani bugün önce sizin yüzde kırk iki kırk beşlik bir enflasyon farkınızı verecekler. Farkınızı verecekler. Ondan sonra artış neyse onu yapacak.
Hı hı. Üzerine.
Çünkü demin dedim ya, on iki bin lira satın alma gücü var. yüzde elli zam yaptı. Millet dedi ki vay arkadaş yüzde elli zam yaptı ya. yüzde elli zam yaptı. Yani yüzde elli zam yapsan olur, zaten yüzde kırkı gitmiş.
Hı
Gitmiş, yüzde onu kalmış bunun. Yani sözün özü, e, yapılan zamma değil, siz cebinizden çıkan kayba bakacaksınız önce. Şimdi şöyle bir şey var. İnsanlar diyorlar ki tamam hadi yüzde otuz şey, e, yirmi dokuz bin lira zammı da yaptı A K P. otuz bin lira yaptı zammı.
hı.
Özgür Özel çağrı yaptı ya, otuz bin lira dedi asgari ücret olsun.
Evet.
Aşağısını dedi kabul etmiyorum. Ondan sonra falan filan. Şimdi diyelim ki otuz bin lira oldu. Kardeşim sen enflasyonun önüne geçmediğin müddetçe, sen enflasyonu bir şekilde frenlemediğin müddetçe herhangi bir şekilde otuz değil üç yüz otuz bin lira yapsan asgari ücreti bunun önüne geçemezsin.
Açlık sorununun önüne geçemezsin.
Evet, doğru.
Yoksulluk sorununun önüne geçemezsin. Senin önce durdurman gereken şey enflasyondur. Hani baktığın zaman A K P'liler diyor ya iki bin yüz yirmi sekiz liralık asgari ücreti on yedi bin liraya çıkarttık. Kardeşim iki bin yüz yirmi sekiz liralık asgari ücretin on yedi bin liraya çıkmasına sebep olan enflasyon ortamı da benim babaannem yapmadı. Sen yaptın. Bu kadar basit.
Öyle değil mi? Ayrıca bir de o, o, o dönemki alım gücüyle şimdiki para yüksek gibi görünse de alım gücü bir değil ki.
Sen bunun önüne geçemiyorsun. iki bin yüz yirmi sekiz lirayla eriştiğin şeylere şu anda on yedi bin lirayla erişemiyorsun.
Erişemiyorsun.
E kaç katı artmış?
Hı hı.
Yaklaşık olarak dokuz katı artmış neredeyse. sekiz katı artmış. E sekiz katı artmış. Şu anda sekiz kat arttır enflasyon şeyi. Asgari ücreti oldu yüz yirmi bin lira, yüz otuz bin lira. E yani yok. sekiz kat artmış da ne olmuş? yüzde sekiz yüz artmış da ne olmuş? Burada yüzde yirmi beşin otuzun hesabını yapıyoruz. Dostlar farkında olmadığımız bir şey var. Altımızdan halıyı çekiyorlar. Altımızdan halıyı çekiyorlar. Bizim cebimizdeki para buharlaşıyor. Bereketi yok. Sen bugün yirmi beş bin lirada asgari ücret alsan iki ay sonra üç ay sonra açlık sınırının altında kalıyorsun. otuz bin lira da alsan altında kalacaksın. Neden? Çünkü artık Türkiye'deki şey maliyet enflasyonunu geçti. Artık Türkiye'deki sorun fırsat e, şey beklenti enflasyonu. Artık e, yani tüketim enflasyonu değil bu. Maliyet enflasyonu bizimkisi artık. Beklenti enflasyonu.
Evet.
Bugün tüketim diyorlar. Diyorlar ya tüketim enflasyonu değil. Tüketim enflasyonu değil. Maliyet enflasyonu ve beklenti enflasyonu şu anda Türkiye'nin sorunu. Neden? Çünkü adam diyor ki kardeşim ben diyor şunu diyor on liraya verdim. Şimdi diyor bu on liraya verdiğim şeyi e, ben geri yerine koyamayacağım diyor. Ne yapıyor? Direkt on beş liradan şeye koyuyor. E, rakam yapıyor.
Vitrine koyuyor. Evet.
E şimdi Kasım ayında Kasım ayında ya patlıcan yüzde kırk dokuz artmış.
Tamam.
Kasım ayında. Patlıcan yüzde kırk dokuz artmış. Ama neye hesap ediyorlar, neye bakıyorlar bilmiyorum. Yani gıda, sebze ve meyve fiyatları bu kadar artmışken iki nokta yirmi dört.
Ona da trollerin şöyle bir cevabı var. Sebzeyi, meyveyi zamanında yiyin. İyi de zamanında da pahalıydı. Hani mevsiminde yiyin.
Tamam ben domatesi, domatesi yazın otuz liraya yedim.
Heh, yani
Domatesi yazın otuz liraya yedim. mister Troll.
incir. İncir alabildi mi mesela çoğu insan?
Şu anda incir beş yüz lira. İncir yazında bilmem kaç lira değil kardeşim.
Ya
Bak bir şey söyleyeceğim.
yüz elli liradan aşağı değildi.
Bak ben şunu söyleyeyim. Troller böyle diyorlar ya. Kardeşim Allah aşkına bak bu paralar senin çocuğunun parası. Trollük yapıyorsun ya belli bir ücret karşılığında. Bu paralar senin çocuğunun parası. Geleceğinin parası. Ananın babanın parası. Sizin geleceğiniz harcanıyor. Biraz lütfen eleştiri yaparken de yapıcı bir eleştiri yapın. Zamanında yiyin. Sana ne olan? Ben şimdi yemek istiyorum. Sana ne?
Sana ne?
Alabileyim, değil mi? Ne zaman istersem iyi alabilirim.
Ha senin aklın bana yeter mi kardeşim? Sen kimsin ki bana akıl veriyorsun? Ne zaman istersem o zaman yerim. Bir vatandaşın, bir halkın huzuru istediği zaman istediği şeye erişebilme yetisidir.
Aynen öyle.
Zamanında, zamanında ye- yiyemedim, hastaydım. Hastanede yatıyordum, şimdi yemek istiyorum. Midem ağrıyordu o zaman. Doktor incir yeme demişti. Şimdi yemek istiyorum. beş yüz liradan mı yiyeceğim ben? Sen hal yasasını... Lan kalkıyor adam akıl veriyor ya. Zamanında ye diye. Ulan bize vereceğin aklı git Ankara'ya ver. Ankara'ya ver de ki sayın devlet büyüklerim hal yasasını çıkartın da inciri elli liraya yiyelim şu anda de. Anladın? Araya beş tane altı tane aile komisyonunu koysun diye bu millet sebze meyveyi e, fahiş fiyatlarla yiyor.
Öyle.
Ankara'dan bir liraya yüklenen bir liraya yüklendiği zaman büyükşehire gelene kadar sekiz lira oluyor. Ne yüklendiyse. Bak bir liraya yüklenen şey.
Evet, evet.
E, e şimdi sen kalkıyorsun.
Maalesef.
E, gerçekten bu işin sorumlularına dert anlatacağına bize fikrimizi değiştirtmeye çalışıyorsun. Zamanında yiyin. O senin haddin değil.
Akıl veriyorsun. Hiç.
Aklın da değil yani. Senin aklın da bize yetmez bu arada. Bize de bana derken bize yetmez. Ben şahsım adına söylemiyorum.
Düşünen insanlara onların fikirleri bilmem neleri yetmez. Çünkü onlar biat kültüründen geliyor olmuş. Yani bunu böyle söyleyeceksin, bizi savunacaksın, ne olursa olsun böyle hareket edeceksin. Çok özür diliyorum. Kuşun e, pisliğini yaptığı yerde incir çıkar. Yani kuş gider inciri gagalar, sonra bir yerde dışkılar. O dışkıdan dağın başında incir çıkar. Ve inanamadım o rakamlara. Yazın yani, yazın en güzel zamanı, bol olması gereken, kuşun pislediği yerde çıkan ağaç bu. Ama alamadık işte, alamıyor insanlar, ulaşamıyorlar. Peki Onur, e, Aralık ayındayız. E, faiz hep e, sabit tutuldu, e, arttırıldı. Aralık ayındaki beklentin nedir? Çünkü e, zamlar da söz konusu biliyorsun.
Aralık ayı şöyle şimdi İlayda. E, bir kere faiz indirimi için baskı var. Merkez Bankası bir şekilde ayakta durmaya çalışıyor.
<clears throat> Hı hı,
Yani dik bir şekilde hani başını eğmemeye çalışıyor siyasete karşı. Siyasetin e, baskısına bir şekilde boyun eğmemeye çalışıyor. Ama ne kadar yapabildiğini bu ay göreceğiz faiz indiriminde veya e, faiz kararında diyeyim daha doğrusu.
hı hı,
E, indirirse eğer, şimdi Fatih Karahan'ın aylar öncesinden bir açıklaması vardı.
hı hı.
Dedi ki son çeyrekte ve üçüncü ve dördüncü çeyrekte son çeyrekte dedi e, yıllık enflasyona bakılmaksızın baz etkisinden dedi ayrıştırarak aylık enflasyon bir kırk bir ellilere düşecek hedefindeyiz dedi. Kardeşim faizi düşürmek için. Şimdi sen bu rakamlara gelmeden faizi düşüremezsin. Rasyonel değil. Şu anda enflasyon ne geldi? iki yirmi dört geldi. Yani beklentinin üstünde geldi gene. Sen bu şartlarla enflasyon düşmeden sadece siyaset istedi diye eğer faizi düşürürsen zaten gölge düşen özerklik şeyine, yapına.
Evet.
Biraz daha düşecek. Daha fazla güven kaybı olacak.
Hı.
Şu şartlarla düşmez. Ee, İlayda bak, dünyanın en kötü beşinci beş enflasyonu arasındayız. Hani A K P iki, hedef iki bin yirmi üç enflasyonda dedi ya, iki bin yirmi üçte dünyanın en iyi on enflasyondan birisi olacağız hedefi. İlk beşe soktular ama dünyanın en kötü beş enflasyonun arasına soktular Türkiye'yi. Tamam mı? Kişi başı milli gelir yirmi beş bin dolar olacak dediler. Hala orta gelir tuzağında sürünüyoruz. Milli gelir, şey, özür dilerim, ihracat beş yüz milyar dolar olacak dediler. İhracat geçen sene e, işte iki yüz elli milyar dolarla kapattı. Bu seneki hedef de iki yüz altmış yedi milyar dolar. Yani sözün özü bugüne kadar hiçbir hedef tutmadı.
Hiçbir hedef tutmuyor.
Tutmuyor, tutmayacak, tutma imkan ihtimali yok. Kardeşim alışın artık buna, öğrenin artık, kurban olayım ya. Vallahi öğrenin. Tutmayacak bu hedefler. Neden? Çünkü bu hedefler liyakatli bir kadroyla yapılmıyor. Liyakatli bir kadroyla yapılsaydı Zafer Havalimanı'na bir milyon geçiş garantisi verilmezdi. Sizin paralarınız çarçur edilmezdi. on milyar dolara bitecek havalimanına e, yap işlet devretle elli milyar dolar ödemezdik biz yirmi beş senede. O giden para senin torununun parası, senin çocuğunun parası.
Doğru diyorsun.
Bana muhalefet etmiyorsun. Sen kendi çocuğunun geleceğine muhalefet ediyorsun. Benim burada söylediğimde eksik bir şey varsa, eğer yapıcı bir eleştiri varsa baş göz üstüne dinlerim. Seve seve dinlerim. Düzeltmek için de uğraşırım. Sürçülisan ediyorsak, ses yükseltiyorsak bunun bir tek sebebi içimizdeki artık yeter demesi, demek adına yapmış yapılan şeylerdir, hissiyattır yani. Kalkıp da başka bir şey değil. Siz kendi çocuğunuzun önüne ket koyuyorsunuz. yirmi beş yıl, otuz yıl sizin çocuğunuz o köprülerin, o otobanların, o hastanelerin, o e, havalimanının parasını ödeyecek. Yozgat'taki bir kardeşimiz Avrasya Tüneli'nin parasını ödeyecek ya. Ya siz bunu çocuğunuza nasıl reva görüyorsunuz?
Maalesef.
Siz bunu torununuza nasıl reva görüyorsunuz ya? Siz eğer bunu torununuza, çocuğunuza reva görüyorsanız benim size söyleyecek zaten bir şeyim olamaz. Ben burada kendi fikrimi söylüyorum ve fikirlerim gerçekten, hakikaten kendi fikrim beni bağlar yani bunlar. Ben bunları düşünüyorum. Şimdi veriler ortada kardeşim. Veriler ortada. Dünyanın en kötü beş ekonomisinden bir tanesisin. Faiz yükünü almış gitmiş. Arjantin'den sonra en çok faiz veren ikinci ülkesin. Arjantin'den sonra faizi veren ikinci ülkesin. Enflasyonda beşinci ülkesin. O diğer dördü aktif olarak savaşın içinde, savaş halindeki Suriye'den patates ithal ediyorsun. Ee, şeyden buğday ithal ediyorsun savaş halindeki Ukrayna'dan. Yani bu durumdayken kalkıp hala bizi ekonomimiz iyi, rasyonel politikaları, ya kalkıyor Mehmet Şimşek sigaradan yola çıkıyor, bilmem ne yapıyor.
Evet.
İşte diyor ki şu kadar o derdi, bu kadar öderdi. Ben de diyorum ki cuma namazına giderken e, on tane az arabayla gidin, kaç tane emekli daha fazladan ücret veririz, onu hesap edelim bir de.
Aynen. Öyle.
Yani korumaları çıkartalım etrafınızdan. O fazla e, şeyi çıkartalım, ahaliyi. Bakalım ne kadar asgari ücretliye ne kadar zam yapabiliyoruz. Veya çocuklara, ilköğretim öğrencilerine sizin o e, azalan koruma mahiyetiniz e, sonrasında e, ilköğretim öğrencilerine bir öğün sıcak öğün verebiliyor muyuz yani?
Bir kap sıcak yemek gider.
Bunu, bunu hesap edelim. Ya ben sigara kullanmıyorum. Hayatımda hiç kullanmadım sigara. Bilmiyorum da, fiyatlamasını da bilmiyorum. Ama bir bakan diyor ki sigara ne kadar? Bakan yardımcısına soruyor. O da bilmiyor. Ya Allah'ınızı seversiniz.
yetmiş beş lira.
Siz ne dünya, hangi dünyada yaşıyorsunuz?
<chuckles>
Yani hangi dünyada yaşıyorsunuz? Onun için bu hesaplar
İçer içmez. Kimsenin inisiyatifinde değil. Yani yer yemez, içer içmez. Kimse kimseye akıl verecek durumda olmamalı.
ya veya şöyle bir şey söyleyeyim bak.
Yani o özel zevkinden mahrum bıraktırmamalı. Sen o insan onu niye alamıyor onu düşün.
Veya şöyle bir şey söyleyeyim. Ya bak demin dedim ya, bir halkın huzuru, bir halkın huzuru istediği zaman istediği şeye erişebilme yetisidir. Adam sigara içmek istiyorsa sağlığa zararlı mı?
Aynen öyle.
Zararlı. Sigara öldürür mü? Öldürür. Almak istiyorsa alsın kardeşim.
Aynen öyle.
Bak, bak ben içmiyorum. Ben sigara kullanmıyorum. Daha bugüne kadar hiçbir tane şey tadını bilmem.
Ne güzel. Ne güzel.
Ama diyorum ya, isteyenin de içmesinde bir bahis yok benim için. İçsin, bana ne? Saygı duyuyorum. Eğer kesesi el veriyorsa içsin. Ama sen bana verdiğin hakkın kesilmesini sigarayla bağdaştıramazsın. Sen bana neden az para veriliyor?
Akıl veriyorlar işte.
Ya işte ben sana az veriyorum ama sen sigaradan feragat yaparsan eğer, feragat edersen bak senin paran yetecek.
Beş yılda şu kadar paran olur.
Tamam o zaman Sayın Şimşek, siz de etrafınızdaki korumalardan, etrafınızdaki mahiyetten, etrafınızdaki danışmanlardan feragat edin.
Ha.
Biz de biraz nefes alalım. Size para yetiştirmekten kendi evimize bakamaz duruma geldi bu millet.
İğne çuvaldız olayı. Önce kendinize bir batırın sonra karşı tarafa, değil mi?
Ya işte söylüyorum yani, bu işler böyle kolay değil. Konuşması çok kolay, akıl vermesi çok kolay bu işlerde. Çünkü uygulamıyorsun.
Evet.
Ama Mehmet Şimşek şu anda, şu anda Mehmet Şimşek, Mehmet Şimşek şu anda görevden alınsa, istifa etse veya bir şekilde devam etmeme kararı alsa dönecek İngiltere'ye gidecek.
Verirken de akıl sinir bozucu olmamak lazım.
E sen kardeşim İngiltere'ye gideceksin ve ne, neyin aklını veriyorsun bana?
O kadar.
Bak Hazine, şey, Merkez Bankası Başkanı vardı Gaye Erkan. Var mı hiç aklımızda Gaye diye bir kadın?
Yok, gitti, kayboldu.
Yok, gitti. Amerika'daki evine gitti. Ama söyledikleri kaldı. Benim masamda milyar dolarlık yatırımlar var. Sözü kaldı.
Değil mi?
Hani kendi gitti lafı kaldı, şeyi kaldı derler ya, hatırası kaldı. Hatırası kaldı bizde.
Öyle.
Var mıymış milyar dolarlık yatırım kıymetli dostlar? Var mıymış? Yokmuş değil mi? Ne oldu? Yatırımlar bal kabağına dönüştü Gaye Erkan gidince.
Ağzına diline sağlık Onurcuğum. Hem sinirlendirdin hem e, sinirlendin hem de ironi yaptın. Biraz da bizi gülümsettin aslında. Teşekkür ediyoruz. Diline sağlık. Gelecek hafta yine e, görüşmek üzere, birlikte olmak üzere haftayı değerlendireceğiz seninle. Evet değerli izleyenler, e, hepinize bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Umarız e, birazcık faydalı olabilmişizdir. Biraz sinirlerinizi zıplatmış olabiliriz. Doğruları söylüyoruz çünkü. Ama yapacak bir şey yok. Size pembe tablo çizemeyiz. Yok çünkü öyle bir şey ortada. Önümüzdeki hafta tekrar görüşeceğiz. O vakte kadar kendinize dikkat edin. İyi bakın. Hoşça kalın.